Günaydın, hayırlı sabahlar sevgili çocuklar. Şubat ayı sorularını sizler için çözmeye ve açıklamaya çalışacağım. Sevgili çocuklar, öncelikle sizden ricam lütfen kendi başınıza soruları çözün. Şubat ayı sorularını çözün. Daha sonra anlamadığınız ve yanlış yaptığınız soruları anlayabilmek için de bu videoyu dikkatli inceleyin. Çok uzun sürmemesi için de soruları okuduğunuzu, çözdüğünüzü varsayarak anlatıyorum. O yüzden lütfen tekrar söylüyorum. Önce kendiniz soruları çözün. Evet arkadaşlar, birinci soruda ne demiş? Bence bu Şubat ayı soruları sorulan sorular içerisinde 10 soru içerisinde en kafa karıştırıcı sorulardan biriydi. Arkadaşlar şimdi birinci soruda ne demiş? Ayşe isminde bir bayan var ve bu bayan bir telefon numarası aramak istiyor. Tuşlara basıyor. Ekranda kare 634 vesaire ifadesi çıkıyor. Şimdi asıl şey ne? Bir tuşa bastığında o telefon arızalı olduğu için bir sonraki tuşa basmış gibi algılıyor. Şimdi arkadaşlar ekranda kare 634 ifadesinin olabilmesi için hepsini okumuyorum. Ayşe neye basmış olmalı? Kare çıkabilmesi için arkadaşlar Ayşe'nin sıfıra basması lazım. Lütfen dikkat edin. Bir sonraki sıfırdan bir sonraki tuş kare. Demek ki sıfıra basmış, kare çıkmış. Peki 6 çıkabilmesi için neye basması lazım? 5'e basarsam 6 çıkar. Çünkü 5'ten bir sonraki 6. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ayşe'nin aslında aramak istediği numara 0523 298 95 24. Soru bitmedi sevgili çocuklar. Diyor ki bu numaraların ekranda görünmesi için 0523'ün ekranda görünmesi için Ayşe'nin hangi tuşlara basmış olması gerekiyordu? Hangi tuşlara basarsa ekranda 0523 298 nokta nokta değerleri ekranda görünür. Arkadaşlar anahtar buydu. Bunu bulduktan 0523'ü bulduktan sonrası kolay oluyor. Çünkü sıfırı görebilmesi için sıfırdan hemen önce ne var arkadaşlar? Hemen renk değiştireyim arkadaşlar. Sıfırı görebilmesi için mutlaka önce yıldıza basacak. Yıldıza basarsa çünkü ekranda sıfır çıkacak. Peki 5'i görebilmesi için ne yapıyor arkadaşlar? Lütfen burada da işaretledim. 4'e basması lazım. 4'e basarsa ekranda 5 çıkacak. Arkadaşlar 1'e basarsa ekranda 2 çıkacak. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde bastığında yani B şıkkında yıldız 412 ile başlayan ifadeye bastığında tam olarak ekranında, telefonun ekranında 0523 298 95 24 numaraları çıkacak. Arkadaşlar hep söylüyorum. Bu açıklamalarımda, videolarımda, şıklarda, soruda takıldığınız başka hususlar olursa da Google Dijital sınıfımızdan da bana sorular sorabilirsiniz. Öğretmenim ben şu şıkkı anlamadım diyebilirsiniz. Hızlıca 2'ye geçiyorum çok vakit almasın diye. İkinci soruda ne demiş arkadaşlar?
Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Arkadaşlar burada hatalı olan şıkkımız, uyuşmayan şıkkımız A şıkkıydı. Yani bir imza atmak. İmza atmak ne demek arkadaşlar? Bu metindeki anlamı şu. Yeni gelişmelere imza atmak, yeni ve başarılı işler yapmak anlamına geliyor. Peki ne demiş açıklamasında? Etkisini kalıcı duruma getirmek. Kalıcılıkla alakası yok arkadaşlar. İmza atmak bir şeyi başarmak anlamına geliyor. Bir esere imza atmak, eseri vücuda getirmek. Arkadaşlar başarılı bir iş yapmak anlamına geliyor. Kesinlikle cevap 1 olmalıydı arkadaşlar. Tekrar tekrar söylememe gerek yok. Takıldığınız şık olursa sorabilirsiniz. Harekete geçirmek, bir işin yapılmasına sebep olmak, kımıldatmak, canlandırmak metne göre bu anlamda kullanılmış. Eli kulağında arkadaşlar, eli kulağında deyiminin ifadesinin anlamını da hatırlatayım arkadaşlar. Eli kulağında ne için kullanılır bilirsiniz belki. Müezzinler ezan okurken Allahu Ekber diyebilmek için ellerini kulağına getirirler. Bir eli kulağında olur. Kendi sesini daha iyi duyabilmek için. Eli kulağında ifadesi de buradan geliyor arkadaşlar. Yani çok yakın zamanda olması beklenen, hani ezan okundu mu eli kulağında, yani birazdan okuyacak. İmam elini, müezzin elini kulağına koydu anlamında. Peki hakkından gelebilecek, hastalıkların hakkından gelebilecek ifadesi de zor bir işi başarıyla sona erdirmek anlamına geliyor. Bu metindeki anlamı bu arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya geçtim. 3'te de diyor ki bu metinde söz edilen volkanik patlamalarla ilgili yargılardan hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar metni okudunuz, soruyu çözdünüz zaten. Ben buna dayanarak açıklama yapıyorum. Yoksa metni komple okumam o zaman çok çok fazla vakit alır. Video çok uzun olur, yoksa okumak sıkıntı değil de. Arkadaşlar volkanik patlamalarla ilgili hangilerine ulaşılamaz? Hangilerine ulaşılırla gidelim önce. İnsanların ekonomik durumunu etkilemiştir. Tabii ki etkilemiş arkadaşlar. Kıtlık yaşanmış, dikkat edin. Arkadaşlar kıtlık yaşandığına göre yani insanların ekonomik durumu etkilenmiş. Kıt, yiyecek bulunmadığı döneme arkadaşlar kıtlık deniyor. Yiyecekler yoksa ekonomik durum etkilenmiş. Küresel ölçekte iklim değişikliğine neden olmuş mu? Tabii ki, bakın dikkat edin. 536 ile 550 yılları dünyanın birçok yerinde normalden çok daha soğuk geçmiş. O zaman küresel ölçekte bir sorun yaşanmış. Peki bazı doğal afetlerin sonucunda mı volkanik patlamalar oluşmuş? Hayır, alakası yok. Arkadaşlar veba, korona gibi salgın hastalıklar birincisi doğal afet değil. Arkadaşlar salgın hastalıklar bunlar. Doğal afet nedir peki? Depremlerdir doğal afetler arkadaşlar. Sel, fırtına, tsunami bunlar doğal afetlerdir.
Şunu söyleyebiliriz ama volkanik patlamaların sonucunda kıtlık oluşmuş vesaire oluşmuş ve bunun sonucunda da veba salgını ortaya çıkmış denilebilir. Ama bunların sonucunda volkanik patlamalar oluşmuş anlamı kesinlikle metinde geçmiyor. O yüzden cevabımız B şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Dördüncü soruda da demiş ki bu metnin anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Tanık göstermeden yararlanılmıştır denemez. Çünkü tanık gösterme olması için hatırlayın çocuklar, daha önce de derslerimizde size söylemiştim. Mutlaka bir tanık olacak. Ünlü bir isim, bu konuyla ilgili bir bilim adamı vesaire bir isim olacak ve mutlaka onun bir sözü olacak. İsmi ve sözü olursa tanık gösterme olurdu. Burada tanık gösterme kesinlikle yok. Olasılık var mı? Var. Kıtlıkla ilişkili olabileceği düşünülüyor. Bakın olasılık diye yazdım arkadaşlar. Olasılık var. Açıklayıcı anlatım metnin tamamında var. Örneklerle zenginleştirilmiş ama tanık gösterme yok. 5'e geçtik. Aşağıdaki başlıklardan hangisi bu metinde verilen ipuçlarından herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Başarılı olmak, A şıkkından gidelim. Bir haftalık orman kampında öğrendiklerim. Ne demiş arkadaşlar? Kişisel deneyim. Bu benim kişisel deneyimim. A şıkkı örtüşüyor. Kahve mi çay mı? İki durumun karşılaştırılması B şıkkı burayla örtüşüyor. Başarılı olmak istiyorsanız önce bunları yapın. Okuru yönlendiren emir. Dikkat edin, burada bir emir cümlesi var. Yapın ve yönlendiriyor okuru. Ama koruyucu kalkanımız dünyanın manyetik alanı saygı duyulan kişilerle ilgili değil arkadaşlar. O yüzden C şıkkı boş. Altıncı soru biraz çeldirici, zorlayıcı bir soru olabilirdi ama arkadaşlar anahtar ifadelere dikkat ederseniz bu soruyu da kaçırmazdınız diye düşünüyorum. İnşallah çoğunuz da doğru yapmışsınızdır. Peki neydi bu anahtar ifade? Birinci bölümde arkadaşlar geldiğiniz nokta diyor. Anadolu ezgilerinden yola çıkarak geldiğiniz nokta. Geldiğimiz nokta ne? En baştan beri peşinde olduğumuz şey. Peşinde olduğumuz şey geldiğimiz nokta oluyor arkadaşlar. Bunun anahtar ifadesi. Neler söylemek istersiniz diyor. Bununla ilgili açıklamasını yapmış. Ama asıl ifade bence iki nolu bölümdeydi. Albümünüzü hazırlıksız ve içinizden geldiği gibi. Doğaçlama kelimesinin anlamını bilen öğrenci bu soruda bence hiç zorlanmadı. Çünkü doğaçlama sözcüğü arkadaşlar içinden geldiği gibi, doğal olarak içinden geldiği gibi yapmak anlamına geliyor. Doğaçlama bir şiir yazmak, doğaçlama bir şarkı söylemek, doğaçlama bir masal anlatmak, doğaçlama bir konuşma yapmak gibi. Hazırlıksız da burada aracısız kayıt, aracısız ile örtüşüyordu. Kesinlikle bu iki ifadeyi yakaladıysanız zaten A demeniz gerekiyordu.
Şıkları dediğim gibi sorabilirsiniz. 7'ye geçtik arkadaşlar. 7. soruda ne demiş? Yargılardan hangilerine değinilmiştir? Sosyal medyada sıklıkla kullanıldığına değinilmiş. Sosyal medyada yaygın olarak kullanılmaktadır diyor. Cümleyi uzun uzun okumuyorum arkadaşlar. Farklı anlamlar ifade ettiğine değinilmiş. Beğeni, istek, destek ve tercih anlamına geliyormuş. Fakat matematikte kullanımının azaldığı ile ilgili hiçbir şey yok. Bence bu soruyu hepiniz doğru yapmışsınızdır. Umut ediyorum. 8. soru güzel bir soruydu ama dikkatli bakarsanız zorluğu da yoktu. Hatırlayın çocuklar, size bir zincir kuralından hep söylüyorum. Yani paragraflar oluşturulduğunda cümleler birbirine zincirin halkaları gibi geçiyor arkadaşlar. Asıl halkaların geçtiği, birleştiği şu noktaları yakalayabilirseniz bu soruyu çözmek çok kolay. Peki hemen bakalım arkadaşlar. Penguenlerin kökeninin Antarktika'ya dayandığı düşünülüyor. Ta ki Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bilim insanları bir araştırmada penguenlerin aslında ilk olarak Avustralya ve Yeni Zelanda'da görüldüğünü bulana kadar bir araştırma dediğine göre bu araştırmayla devam etmemiz gerekiyor. Bu araştırmada bilim insanları, bakın arkadaşlar zincirin bağlantı noktalarından birisi bu. Bilim insanları 18 farklı penguen türünden aldıkları kan doku örneklerini inceleyerek penguenlerin genetik bilgilerine ulaşmış. Genetik bilgilerine ulaştıktan sonra genetik bilgilerin incelenmesi gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Bilgilere ulaştık, sonra da inceliyoruz. Yani önce inceleyip sonra bilgilere ulaşamayız. Ulaştık, inceledik. Sonra ne bulduk? Bundan yaklaşık 22 milyon yıl önce Avustralya ve Yeni Zelanda'da yaşadıkları penguenlerin tespit edilmiş. Yani lütfen bu zincir kuralını unutmayınız. Bağlantı noktalarını yakalarsanız bu soruları genellikle doğru yaparsınız. 9'a geçtim arkadaşlar. 9'da diyor ki bu metinlere göre boya kullanılan saçlarda, bakın bütün saçları sormuyor. Boya kullanılan saçlarda diyor arkadaşlar. Hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi metni kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Melanin üretim kapasitesi zamanla azalıyor. Neden? Yaşlanıyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni ise saç köklerine biriken hidrojen peroksit adlı kimyasal. Normalde hepimizde bu var arkadaşlar ve vücut bunu su ve oksijene çevirerek atıyor. Fakat yaş ilerledikçe Murat hocanız gibi saçlar görüyorsunuz arkadaşlar. Hidrojen peroksitin kafa derisinde birikmesi nedeniyle vücut da bunu atamıyor ve saçlar beyazlıyor. Melanin üretimi azalıyor ve saçlar beyazlıyor. Bu genel bir durum. Ama bize neyi sormuş? Boya kullanılan saçları sormuş. Boya kullanılan saçlar arkadaşlar daha çabuk beyazlıyor. Neden daha çabuk beyazlıyor? Çünkü Hidrojen peroksit boyaların içinde var arkadaşlar. %3 ve 6 oranında hidrojen peroksit dışarıdan alıyorsun zaten. Mevcut olan var, bir de sen dışarıdan ekliyorsun. Saçların beyazlamasını arttıran bir maddeyi dışarıdan eklediğin zaman ne oluyor? Bu boyalar kullanıldığı takdirde saçlarda bir miktar hidrojen peroksit birikmiş oluyor. Doğal olarak da daha çabuk beyazlar anlamı çıkıyor. Ama A, B, D şıkları kesinlikle boya kullanılan saçlarda bu oluşur anlamı metne göre çıkmıyor arkadaşlar. Dikkat edin, metne bağlı kalın. Bunlar yanlış mı hocam? Boya kullanılan saçlar yıpranmaz mı? Evet yıpranır ama metinde yok ki. Arkadaşlar lütfen buna dikkat edin. Metne bağlı kalmak zorundayız arkadaşlar. Son soruya geçiyorum arkadaşlar hızla. Yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur demiş. 4 veya çok basamaklı sayıların okunması için bin, milyon ve benzeri sözler harfle yazılır. A şıkkı burada milyar harfle yazılmış. B şıkkı üst işaretli olan kısaltmalarda kesme kullanılmaz. Metreküp derken kesme atmamış. Dikkat edin arkadaşlar, doğru yapmış. C şıkkı kurum kuruluş adlarında bütün kelimeler büyük harfle başlar, doğru ama tarihi, olay, çağ, dönem adları yani arkadaşlar herhangi bir metinde örneği yok. Sevgili çocuklarım, bu videoyu da çok uzun tutmadan burada bitirmek istiyorum. Lütfen çalışmayı ihmal etmeyin. 4 ayın altına düştük. 3,5 aylık bir süremiz kaldı. Her gün altın değerinde, her gün çok değerli. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çalışın. Verimli çalışın, düzenli çalışın. Rabbim emeklerinizi ve emeklerimizi zayi eylemesin. Hepinizi gözlerinden öpüyorum.